Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz baba?
Okula gidiyoruz.
Ve okulda da çekiyoruz.
Evet, ilk defa bizim okulumuzu göreceksiniz. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zile basmayı unutmayın.
Bir de tam tamına biz biraz kısa videolar çekiyorduk. Bugün uzun bir video çekeceğiz. Düşündüğünüz kadar olmayacak.
Evet.
Ve şu anda yolculuk sırasında yani
Birazcık, birazcık trafik var.
ya biraz olabiliyor ama İstanbul'da biraz havalar çok güzel bugün. Ve güneş açtı, bazıları yağmurlu, bazıları ılık oluyor.
Bu arada arkadaşlar o işte tam yanıma bir tane kalp at. Kalp.
Ve yorumlara yazmayı unutmayın.
Hadi bakalım nerede? Müzik yandı.
Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Tam tamam.
Ne yapalım? Okulumuzun yolunda çok az kaldı. Bu arada arkadaşlar eğer bizim eve gelmek istiyorsanız e, e, Elit Kuaför bir siteye gelin.
İstanbul'da.
Evet.
Çocuk ço- çocuklar okulunuzu seviyor musunuz?
Bir de
Evet.
seviyoruz.
Arkadaşlarınızı seviyor musunuz?
Evet.
Evet.
Öğretmenlerinizi seviyor musunuz?
Evet.
Aferin kızlarıma. Kızlarım çok çalışkan, çok akıllılar. Çok şirinler.
Arkadaşlar bu arada hangi burç olduğunuzu yorumlara yazmayı unutmayın.
Bu arada arkadaşlar dün, dün öğretmen bize iki tane ders verdi. E, hepimiz ondan yüz aldık.
Aferin. İpek sen kaç aldın kızım sınavda?
Yes.
Yüzden beş. Benim kızlarım çok çalışkanlar.
Evet.
Arkadaşlar e, siz, sizi çok seviyoruz. Yanıma bir tane kalp atın bizi seviyorsanız.
Ve ben şu anda altı tane yüz aldım. Eğer siz kaç tane yüz aldıysanız bu arada yorum atmayı unutmayın. Tam tamına.
Ben de, ben de beş tane yüz aldım.
Aferin kızlarıma.
Ve eğer sizin evleriniz o kadar yakınsa gelebiliriz.
Evet. Yalın bize söyleyin, biz geliriz.
Bu yıl iki bin yirmi beş ama biraz yoğun olabilir biliyorum. iki bin yirmi dört de güzeldi. Şimdi iki bin yirmi beşe geçtik.
Evet kızlar, okul sokağına geldik.
Bu arada arkadaşlar e, eğer, eğer yüz, yüz aboneye ulaşırsak e, size çok teşekkür ederiz.
Bir de
Arkadaşlar sizi sizi çok seviyoruz.
Evet, okula geldik.
Evet, okulun babam şimdi park yeri bulsun.
Geldik.
Bir tane.
Park yeri de bulduk. Çok güzel.
Şimdi çıkıyoruz.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Yanına bir tane kalp.
Evet. Bu tarafa gel kızım, bu tarafa gel. Ay. Aferin kızlarım. Gel. Arabalara dikkat edin. Dikkat edin arabalara. Hadi karşıya geçin. Evet, İpek'le Defne'nin okulu. Hı? İpek. Heyecan var mı kızım? Defne senin var mı?
Bu arada bugün okulun ilk günü değil ama çok heyecanlıyım. Okulu çok seviyorum.
Hı.
Ben de. Ben de arkadaşlar karnede, karnede eğer hepiniz yüz alırsınız ama bir tane kalp atın. Ben, ben, ben karneden yüz aldım.
Evet. İpek. Kızlar nereye gidiyorsunuz? Okula.